Sen nereden düştün bu işin içerisine?
Elinoğlu olarak abi.
Elin oğlu, aynen öyle, elin oğlu olarak yani.
<laughs> Şeyde de var. Aslında beni çağırdılar TV8'de, Acun Medya'da. Acun çağırdılar yani. Konuşmaya gitti yani. Ben niye çağırdılar bilmiyordum yani. Ay programda onlar da şey yani onların sezonu bitti yani. Açıkçası bir kısmeti vardır. Çünkü tam orada MasterChef bitti ama orada şey vardır diğer programda. Yemekte yiyorlar evde.
Yemekteyiz.
Yemekteyiz vardı ve Yemekteyiz sunucu ayrıldı.
Yemekteyiz ha.
Ben dedim ki mutlaka beni Yemekteyiz'e sunmak için çağırıyorlar yani.
Yemekteyiz şimdi. Bir de Türkçe falan gayet iyi. Tam sonucu.
Konuya hakim.
Abi var ya şu an ciğerlerimizden giriyorsun.
<laughs>
Türkçe mükemmel.
Muazzam Türkçesi, benden iyi.
Estağfurullah. O için çağırdılar zannettim yani. Sonra orada şey soruyordu işte, sen şef misin? Çünkü onlar da beni şey gördüler, filmi gördüler. Ben Gupse Özay ile birlikte film oynadı, şey yaptı falan filan. Ben dedi evet. Diyor emin misin? Vallahi diyor ki yani emin misin yani?
<laughs> Emin misin?
<laughs> Emin misin yani? Ve orada şeyde tamam bir tane bir demo çekmek istiyoruz. Bir küçük demo yaptık. Biz orada kanalda bir bütün TV8'deki elemanları yarışmacılar da gibi yaptılar.
Öyle mi? Ben bilmiyorum bunu.
Ve bize yemek yaptılar yani. Ve biz orada ben ve 7-8 tane şefi vardı yanlış hatırlamıyorum yani o günü. Böyle bir programda gibi yaptık. Sonra da haber vereceğiz yani. Kimse haber vermedi. Ben eve gittim. İtalya'dayım yani o dönemde. Ve çağırdılar diyor şey yarın gel diyorlar yani. Diyor, nereye geleyim yani?
Ya sen İtalya'ya gittin.
<laughs> Ben İtalya'dayım. Şu yarını gel diyor yani. Nereye geleyim? Şu yarın program başlıyor yani. Diyor ben İtalya'dayım yani. <laughs> Nereye geleyim yani? Tabii ki de uçakta bindi geldi ve tam orada bir gün konuştuk ofiste Somer ve Mehmet'te ne kadar? Bir yarım saatte vesaire bir gün bir sonraki günü program başladı yani.
Muazzam bir aranızda bir de kimya oluştu çok garip bir şekilde.
Değil mi?
Şimdi <laughs> buradaki olay şu. Yani <laughs> sana Acun Bey mi sordu sen aşçı mısın diye.
Evet, evet, evet.
Şimdi bana şey dedi ki Acun Bey
Ama aşçı tipi de yok. <laughs>
Evet, evet.
bir gece
Aşçı tipi belli abi işte baksana ya.
Ya aşçı tipi belli abi. Ben buradan daha aşçı görünüyorum yani.
galiba pandemiydi. Gece 2 falan. Ya dedik sen bu Danilo'yu tanıyor musun dedim. Tanıyorum. Bu adam dedi aşçı mı? <laughs>
Acun mu diyor bunu?
Dedim aşçı ya. Yani Danilo'yu da daha önceden ben bir iki arkadaşım bestesi duymuştum.
Danilo daha önce Türkiye'de çalışmış mıydı?
Benim restoranı vardır tabii ki de.
Tabii abi Mecidiyeköy'de.
Ha vardı Türkiye'de restoran ha.
Var, var.
Bir de aileden aşçı zaten.
Ha aşçılığını biliyor ama Türkiye'de çalışmış mıydı onu?
Amcaları falan.
Abi ama biliyor musun niye bu karışık oldu? Çünkü biz de ilk televizyon çıktı aslında Zayde yetişi bir kadınla birlikteyim yani.
Doğru evet, sen ilk orada çıktın doğru.
Sonra ATV bir program yaptı o dönemli Elinoğlu. Orada biz 7 tane yabancı Türkiye'de yaşayan ve orada. Aslında o programda biz kendi meslekte olarak da oraya gitmedik yani. Sadece yabancı olarak da gittik yani.
Yabancı olarak.
Ve kendimiz işlerimize, kendimiz şeyden evet hiç bahsetmedik yani.
Elin oğlu olarak gittiniz.
Şimdi o biraz ön geçti yani. Yoksa ben bunu sayarsam bugün ne kadar ben Türkiye'de abartmadıysa bence 4000 bölüm daha fazla çıktı ki yemek programda Türkiye'de.
4000 bölüm.
Tabii ki de.
Ya
Senle.
Tabii ki de.
Belgesel.
Fatih Bey, Danilo'nun mesela bir yere gideriz, bir şehre. Onun bilgisi ne Mehmet'te var ne bende var.
Yapma ya.
Tabii tabii.
Ha, tabii tabii burada bilmem nerede bir şeyci vardır, etçi vardır. Oradan inersin buraya gidersin.
Tabii.
Hadi ya falan deriz, derler ki evet nereden biliyorsunuz siz? Türkiye'yi karış karış çok iyi bilir yani.
İşte belgeselden sonra.
Çok iyi bilir yani.
Aa, aa.
Tabii ki de. Tabii 4000 belki daha fazlası olabilir yani.
Peki sen nerede öğrendin yemek yapmayı? Okul mu, ev mi, aile mi, anne baba mı?
Abi biz maalesef şey aile meslekte yani maalesef yani.
Aile, restoran mesleği. Niye maalesef?
Abi çok berbat bir ortam yani. Ben sana söyleyeyim abi. Kimse biri biri sevmiyor. Herkese biri biri laf ediyor abi. Hep bir rekabet oluyor. Hep bir mutsuzluk oluyor.
İtalyan aile restoranları müthiştir.
<laughs> Evet, normalde şey var. Annem mutfakta, ölü garsonla biri biri
Tabii tabii.
Aynen kız garson, oğlan garson, anne mutfakta, baba kasada.
konuşmuyorlar ya. <laughs> Biri biri konuşmuyorlar yani vesaire. O için de hiç yapmak istemedi.
Ne, hangi şehirdeydiniz?
Firenze abi.
Fransa'da. Fransa'nın içinde.
Floransa. Evet evet. Abi yapmak istemedin ki ben bu meslek açıkçası yani. Soğuttum yani çünkü hep orada, hep bir yardım istiyorlardı. Arkadaşlar dışarıda oynuyorlar, bize midye temizlemek için çağırıyorlardı abi. Çok mutlu değil açıkçası yani. Yaz dönemi barda dondurma vesaire.
Bir genç için hiç hoş değil, evet.
Hep bir iş oluyordu vesaire.
Kaç yaşta başladın? Böyle çocukken başladın.
Tabii ki de biz çocuk, ben, abim, abla, biz üç kardeş zaten. Üçümüz yani üçümüz boş olduğu sürecinde oradayız yani.
Yemekleri kim yapardı? Annem mi babam mı?
Ama yok abi, anne şey, patron annem abi, onu şey yapmıyorum yani, baba şey yani kurbanlıkta yani. <laughs> Bir tarifi vardı, patates makarna abi, biz pasta patate abi, onu yapardı. Kimseyi sevmiyordu ama biz yiyorduk çünkü baba kırmamak için yiyorduk yani. Ama yapamıyordu yani, aman aman.
Aman aman. <laughs>
Evet evet, o için ben normalde İtalyan edebiyatı mezunuyum üniversitede. Sonra abi Karambol'da benim amca var, babanın abisi mi amca mı oluyor yoksa dayı mı?
Evet, amca oluyor.
Amca İngiltere'de şef. Hastane kaldırdılar. Bir şey kan, neydi, kan gidiyor ya. Yani hastalandı abi. Yanında gitti, yardım etti abi. Orada tekrar biraz da gastronomi.
İngiltere'de yaptın yani.
Tabii ki de çünkü ortalama 2001'den bahsediyoruz yani. 2002.
20 sene olmuş.
Ve orada bu bugünkü bizde şey fine dining mutfakta ve şey yani bu yeni modern mutfakta aslında orada doğma başladı. Şey, İngiltere, İspanya'dan orada da başladı ve o yeni ortam görünce biraz da şey yani gazı geldim yani. O için de İtalya'ya döndüm. Orada gastronomiyi bitirdim yani. Gastronomi okudum ve bundan sonra yavaş yavaş amcalar da yanında. Çünkü dayım mesela annem kardeşi dayım oluyor değil mi?
Kardeşi dayı.
Annem.
Ha, mesela dayım İtalya'da çok meşhur bir şef yani mesela. Tabii ki de.
He, sen aileden senin.